Alev Alatlı, Türkiye'nin ve dünyanın iyiliği için bir insan olarak yaşadı.
Şöyle baktığınız zaman bunlar ihanet, cinsellik, efendim şey entrika, e, pastorasyon vesaire vesaire.
Onun fikirleriyle, onun entelektüel zihin açılımlarıyla bir taraftan yurt içinde, bir taraftan yurt dışında pek çok insan yetkinliğe ulaştılar.
Fevkalade heyecanlı bir şey, e, bir, bir, bir macera
Yaptığı çalışmalar gerçekten bir Türk kadını olarak bütün gelecek nesillerimizin genç kızlarına örnek olacak çalışmalardır.
kompleksidir. Ve, ve çok iyi yazılmış. Ve çok iyi yazılmış.
Bu çalışmalar vesilesiyle ileride Alev Alatlı'nın belki de takipçilerinin olacağına inananlardanım.
Ama bugün öyle bir zaman fark etmem gerek. Şimdi Rönesans'ı bir düşün olun değil mi? Bir tarafta Papa,
Batı'ya yön veren metinleri bir zihin açılımıdır bizim için.
Leonardo'nun Leonardo, değil mi?
Fevkalade önemlidir.
Papa'nın bir şey.
Türkiye entelijansiyasının bilmesi gerekenleri tek tek seçerek çok isabetli bir şekilde bizlere sunmuştur.
Anahtarları çıkarıyor bu dünyanın vesaire. O, öbür tarafta Galile var yani veya Kepler'ler veya Isaac Newton'lar veya şeyler.
Özellikle psikodil bilim alanındaki çalışmaları dünyada bir devrim gibi insanların Türkiye'ye ait medeniyet birikimini, kimliğini, belki biraz daha kendisi olabilme gayretini yükseltmiştir.
Ya ne biliyorsunuz kısacası? Ne değil diyorsun yani. Hani şimdi Rönesans nedir? Bu işi anlayışın kavgasıdır. Değil mi? İki kavga eder. Peki dön Türkiye'ye bak.
Bu bakımdan çok önemlidir bana göre.
Bugün ne var? Vahabilerde ötekisi Aziz Sancar'da ve toplumun şeysiyle karşı Fakat bu şey yok.
Biz kendisiyle Kültür Sanat Politikaları Kurulu'nda uzun yıllar beraber çalıştık, beraber fikir ürettik, beraber politikalar üretmeye çalıştık.
Bir tarafta da şey var. Öteki öteki.
Elimizden gelen şekilde e, Türkiye'nin menfaatine bir şeyler yapmaya gayret ettik.
Bu Rönesans kavgasıdır. Başka bir şey. İçinde yaşadığımız zaman Rönesans anlatmak kolay.
O dönemde gördüm ki Alev Hanım gerçekten farklı bir zeka ve farklı bir bakış açısına sahip.
Sadece birin içindeki var. Hiçbir Rönesans yaşandı.
Zihninin bütün hücreleriyle insanlığın iyiliğini isteyen bir hanımdı.
Ben Rönesans yaşadım, ne yapacağını ben sana demez. Nereden bakarsınız Allah'ın dersiniz.
Allah gani gani rahmet eylesin. Allah geride kalanlara sabır versin.
Peki o değil mi?
Türkiye'nin başı sağ olsun.
Peki bir Rönesans yaşıyor Türkiye.
Allah ileride Alev Alatlı gibilerin sayılarını çoğaltsın.
E, isimler e, gökten inen Alev Alatlı gerçekten de alev alev bir e, kimliğe sahip idi.
Yine diyorum. Hiç kimse bir kafası Hiç başkası arası yoktur bu dünyada insanoğlunun şu yaşadığı kısacık, saçma sapan, nereye varacağı belli olmayan elinde birbirlerinin bu dünyada bir sefaat olsun.
E, öğretilmiş e, yalanları e, ilminin nefesiyle söndürmeye ve e, yeni bir e, Türkiye'nin inşasında gerçek doğrular üzerinde e, gençleri fikren idare etmeye e, ehil bir insan idi.
İnanın ya ben o yüzden şeyi keşfettiğim anda münazara
E, tabii e, Cemil Meriç'le olan e, ilişkisinin altını çizmek ihtiyacındayım.
günün günün çocuklarını keşfettiğim anda bıraktım ve ben hayata bakmaya başladım.
E, Cemil Meriç e, milli ve yerli bir e, entelektüelimiz olduğu kadar küresel bir entelektüeldir.
O yüzden Türkiye'ye Günün çıkıp baktım, şey mi? Ee, Sovyetler Birliği İzah
E, bu açıdan e, Cemil Meriç'in e, gerçek talebelerinden birisinin Alev Alatlı olduğunu ifade edebiliriz.
Neyse, tabii ki günün kısmını Allah'ım.
E, Alev de e, hem e, yerli ve milli hem de küresel bir e, düşünürdür.
Yani günün kısmını henüz anlamda söylüyorum.
Bu açıdan yirmi birinci yüzyılın Türkiye'sini kurarken Alev Alatlı'nın gerek romanlarından gerek fikir eserlerinden yeni kuşakların fevkalade faydalanacağı kanaatindeyim.
Şimdi ne yapacağım? Bakıp bilmiyorum. Geçenlerde ne de çok konuşuyor, Türkiye, Türkiye'de. Ekonomisinin hakkında falan.
Kendisine rahmet dualarımı yolluyorum. Hiç beklenmedik bir vefat haberi oldu benim için şahsen.
Daha önce ama ben
O açıdan üzgünüm ama Rabbime huzurla kavuşması için de duadayım.
Türkiye'nin Müslüman olduğunu düşünüyorum. Ve bütün dünyanın kafasını değiştirmek istiyorum, ben düşünüyorum.